Galatasaray'ın geniş kadrosunu yeterli buluyor musun abi?
Ben şu anda Icardi böyle gerçek formda bir Icardi, tamam mı?
Ya versene şu geniş kadroyu.
Şu anki Osimhen'le birlikte öyle güzel iki çift forvet oynarlar ki top karşı taraftan bu tarafa dönmez.
Değil mi abi? Peki sol tarafında eksik var mı?
Var.
Manyak bir şey olacak yani.
Nasıl yani abi?
Yani şu anda Yunus oraya adapte olamıyor bir türlü. Yani orada bir şey yaratması lazım hocanın. Yunus performansını arttırması lazım.
Mesaj atıyorum.
Ziyech, o da bir var, bir yok.
Bir yok aynı.
Yani
İstikrar değil.
istikrar diye bir şey yok. İşte biraz önce Davinson Sanchez'le ilgili söylediğim, bu takımda bu sakatlıklardan dolayı takıma katkısı düşmüştür. Yani var olmayışından dolayı. Sahada olduğu zaman bu sakatlıklar aynısı Hakim Ziyech için de geçerli. O da yani bunlar iyi bakmıyor mu kendine?
Evet.
Ya da yurt dışında Chelsea'de işte Napoli'de oynarken de mi böyle oynuyordunuz?
Niye böyleler?
Bence oynamıyorlardı.
Kardeşim.
Birazcık ligi de takımı da küçümsüyorlar bence.
Katılıyorum.
Tamam mı? Bu görüşüme hakim bu iki oyuncuyla. Bu iki tane oyuncu Icardi gibi sorumluluk sahibi, Torreira gibi, Mertens gibi sorumluluk sahibi olan yabancılar ikisi olsaydı var ya, bugün bambaşka bir Galatasaray izleriz.
Adam gibi olsalar
Can abi, Oktay abi dedi ki Galatasaray'ın özellikle sol kanadında çok ciddi eksik var.
katılıyorum.
Geniş kadroda sen ne düşünürsün?
Bence eksik yok.
Niye abi? Yani Barış var orada.
Sonrası daha iyi.
Nasıl yani abi?
Salah'ı da geliyor.
Tamam. Yani Ziyech var, Yunus Akgün de var.
Şu an için konuşuyoruz ama.
Ya bak şimdi Yunus Akgün iyi oyuncu.
Evet.
Tamam mı? Ama sen bir Kerem Aktürkoğlu performansı şu an bekleyemezsin ondan.
Adana Demir'in aynı.
Bu bir. İkincisi, Galatasaray bu kadroyla şu dizilişle oynarsa ben çok mutlu olacağım. İnşallah böyle oynarlar.
Abi şimdi doğru söylüyorsun ama 3-5-2'de en azından Batshuayi ve Icardi birlikte oynamış
Fenerbahçe.
Şimdi bu dizilişi niye verdik biz böyle?
olacak. Ha, bu oynanacak diyor abi.
Sen onu bırak da bir geniş kadroyu ver abi.
Bu daha bugün böyle oynamadı ki.
Samet geniş kadroyu ver de geniş kadroyu tam bir görelim bakalım.
Hayır, bugün
Normal.
Can abi geniş kadro atmış.
oynamadı ki böyle.
Bir Can abi.
Bugün oynamadı ki böyle.
Yok, böyle oynamadı. Böyle oynayacağını söyledi.
Ha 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 ha.
<laughs>
Tamam. Bakalım bir. Bir dakika.
Koy.
Mourinho ne güzel söyledi. Bir hocanın bir hakemle arkadaşlığı olamaz dedi.
Evet.
Mourinho niye kendi işine bakmıyor o zaman?
Evet bakmıyor abi.
Hocam Mourinho'nun karakteri bu. Böyle kabul edeceğiz bu adamı.
Geçen konuştuk işte, söyledik. Pep Guardiola Çok güzel açıklama yaptı.
Ama o da diyor ki beni bir tek Pep Guardiola Ancelotti eleştirebilir diyor. <laughs> Öyle karşılık veriyor adam.
Öyle diyor.
Niye Oktay Derelioğlu eleştiremez mi?
Ve hala yana yana söylüyor. Hocam eleştirebilirsin.
Eleştirir o.
O sana değil hocam, onun göndermesi ya.
Hayır, onu anlatmak istemiyorum ben sana.
Okan'a diyor.
Bak şimdi.
Şimdi hakemlerle ilgili
Sol kanada bak, Allah aşkına bana Galatasaray'ın sol tarafını sayar mısın?
Normal gelişi
Hadi.
Arda kardeşler.
yapsana böyle.
Ali Şansalan, Halil, Umut Meler.
Ya kardeşim bu sene bir kere Hacı Osmanoğlu'yla
Yapamadığınız transferler gene neydi? Yeter! Neydi adamın adı?
Mehmet Büyükekşi.
Ekşioğlu'ndan kalma transferler.
Vallahi bir şey söyleyeyim abi.
ben katılmıyorum.
Ver geniş kadroyu. Ben buyur abi.
Ben Oktay'ın dediği gibi kardeşim artık şu hakem bahsini kapatalım. Niye? Hakikaten Hacı Osmanoğlu bir konuyu becerdi. Bu konuyu dengeli götürüyor bir şey. Dengeli götürüyor.
ya Rasim bak bir daha söylüyorum.
Bak. Söyle Oktay'cığım.
Bugünkü Everton Aston Villa maçının pozisyonu bir Fenerbahçe, bir Galatasaray maçında olmuş olsaydı bugün saatlerce biz konuşuyorduk.
Ya şu pozisyonu bul. Samet bul şu pozisyonu ya. Oo, var ya gidelim.
Abi şunu söyleyeyim ben.
Hocam bizim
Şimdi
Saatlerce.
hakemler verirdi.
Fener Galatasaray
Neyi verirdi?
Büp, büp.
İşte onu söylüyorum ya.
Fener Beşiktaş geniş kadrolarını da bir konuşuruz ama ben açıkçası abi Galatasaray'ın geniş kadrosunda eksikler var ama Salah
Burada şey yok ama Salah'ı var mı yazmış?
Ya şimdi mesela
sağda var abi.
Sağda mı? Nerede? Bak orada
Samet mi yaptı kadroyu?
8 altıda.
Jakobs Abdülkerim'i koymuş.
Salah'ı bir kenarda, Barış bir kenarda olur, formayı alır.
Nelson'un ne işi var orada birinci adam ya?
Heh, onun ihtimali 4-2-3-1 olur abi.
Değiştir Samet onu, Abdülkerim'i koy Nelson'un yerine.
Tamam, bir formayı alır.
Tamam.
4-3-3'te 3-5-2'de de kenarları dolduramaz.
Abdülkerim'i seviyorum.
Sen üçlü oynarsan bak Galatasaray'ın üçlü savunmasında, tamam mı?
Onu tartışalım Can abi.
Sen diyorsun ki Davinson Sanchez, Abdülkerim, Nelson.
Tamam. Nelson ortada, Abdülkerim. Ama orada da ikinizi de sormuş olayım abi.
Tamam, fark etmez. Neresi?
Hatta Rasim abiye sorayım.
Şimdi
Şimdi 3-5-2'de senin sol stoperin rakibin sağ kanadıyla eşleşiyor.
kenar beşlinin kenardaki adamlar önemli.
Yok ama şu var Oktay abi bak. Senin sol stoperin rakibin sağ açığıyla eşleşecek. Yani Abdülkerim'in rakibin sağ açığıyla eşleştiği ihtimalinde Abdülkerim çok ağır kalır mı?
Şimdi orada pozisyon
Çünkü biliyorsun bekler, kanat bekler rakibin bekleriyle eşleşiyor.
Bişar, şimdi bunu konuşmayla bunu anlatamayız. Ben şimdi tahta olsa sana o pozisyonu gösteririm. Ama top rakipteyken, tamam mı, sen üçlü pozisyon zaten almıyorsun. Oyunu bir şey gibi, bir piston gibi düşün.
5'e atıyorsun kendini. Tamam.
Bir şey piston gibi arabanın şöyle kaymasıyla, tamam mı?
Çekiyorsun.
Pozisyon almasıyla senin o üçlü savunmadaki en kenardaki adamlar, tamam mı? Otomatikman şu pozisyon alıp şu pozisyona döner.
Tamam. Yani 5'liye çeviriyorsun.
O tarafı otomatikman senin Abdülkerim'den vermiş olduğun örnekte sağdan atak geliştiğinde atıyorum Jakobs en solda oynuyor. Baskıya gider.
Abdülkerim sol bek olur.
Onu diyorum. Tam onu diyorum ben abi.
Buradaki Nelson da yanına kayar. En sağdaki Davinson Sanchez de merkezdeki tekli stopere döner.
Doğru.
Şimdi kayıyorsun.
En arkadaki Barış da içeri şey yapar.
Doğru, doğru, doğru.
Tam bunu dedim abi.
Şimdi bunu
Ya o zaman senin Jakobs'un rakibin bekiyle sağ bekiyle eşleşecek. Rakibin sağ açığı da Abdülkerim'le eşleşecek sol bek olarak.
tamam.
O da tehlikeli değil mi diyorum. Çünkü Abdülkerim ağır kalmaz mı kenar oyuncusu için?
Ben de onu söylüyorum. Abdülkerim ve Nelson, Abdülkerim, Nelson, tamam mı?
Öndeki oyuncunun desteği lazım ona.
Sanchez bu ligin en iyi stoperleri de olsa üçlü oynayabilecek kalitede değiller.
Evet. Üçlü de. Özellikle Abdülkerim'de bence
Bak
İnşallah böyle oynarlar.
problem var abi.
Nelson
Ne?
Katılıyorum hocam.
da Abdülkerim de mesafe kat eden adamlar değiller.
Değiller abi.
Doğru.
Şimdi geriden oyun
Ki Abdülkerim'in performansı bu sene düşük.
kurarken bazen her iki tarafı da kapatıyorlar. Tamam mı? Ortayı bilerek açıyorlar ki seni
Merkeze itmeye çalışıyor.
merkeze itmeye çalışıyorlar ki orada riske gir.
Tabii.
Bu Abdülkerim'le Nelson olduğu zaman kaptırma riskin yüksektir. Ama Davinson Sanchez'i kapatır rakipler. Ben olsam Davinson Sanchez tarafını kapat derim.
Merkez şey olsun.
Abdülkerim'le Nelson'u açık bırak ki oradan oynasınlar, oradan sıkıştıralım.
Oradan oynasınlar. Hata yapsınlar. Evet, hata yapsınlar.
Şimdi üçlünün bir tanesi oyun kurabilir, iki tanesi kurmazsa bu oyun oynanmaz.
Doğru.
Çok doğru bir eleştiri abi. Üstelik bak kenarlara baktığın zaman da Jakobs'u düşünüyorlar abi sol stopere.
Yani şimdi Okan üçlü oynayacağım diyor ama elindeki, bak tekrar söylüyorum, biraz önce söylediğimi, bu ligin en iyi stoperleri Galatasaray'da.
Evet.
Kesin.
Olmasına rağmen üçlü oynayabilecek topa sahipken, bak topa sahipken dedim.
Stoperleri yok.
Top rakipteyken oynarsın. Top rakipteyken üçlü oynamakta hiç problem yok. Önemli olan geriden oyun kurup topu kaptığında, topa sahip olduğunda sorun çıkardı. Nelson da Abdülkerim de Young Boys maçlarını hatırlayın ya.
Evet abi.
Oyuna gittiler, kurmaya çalıştılar, hep kaptırdılar. Hep kaptırdılar. Her iki maçta da.
Oyun kuramadılar.
Oyun kuramadılar, oyunu yönlendiremediler.
Arkada da topu taşıyamadılar ileriye.
Topu taşıyamayınca bir tane. Bugün Davinson Sanchez ne yaptı? Oyunu sıkıştırmaya kalktı. İkinci bölgenin önünde, üçüncü bölgenin başında Rize. Sağa gösterip şöyle bir topu dipledi. Tamam mı? 10 metre mesafe alıp kenara bir açtı oyunu, bitti bu kadar.
Abi o zaman 4-4-2'de de çok sıkıntı yaşadı Galatasaray.
Şimdi bu oyunda Manchester 4-4-2'de yaşamazsın.
Peki kimle oynamalı 4-4-2'yi?
4-4-2'de yaşamazsın.
4-4-2 kimle oynamalı abi?
4-4-2'de şu anda dediğim gibi şimdi Kör gitti.
Evet. Jakobs.
Dubai neydi? Dubai miydi?
Dubois gitti.
Dubo, dubo.
Dubois mi neydi ismi? Ha, o gitti.
Dubo.
Dubo. <laughs> O gitti. Yerlerine şimdi adam aldın. Yeler ve Yakup.
Allah süper ya. Aynen.
Şimdi Kaan yine oynuyor.
İsmail Yakut.
Bugün Jakob'u oynattın.
Evet.
Ya bugünkü oyunu baz alarak ben Jakob'un ne oynadığını, ne kadar etkili olduğunu ben sana çıkartamam.
Henüz diyemeyiz.
Bak net söylüyorum.
Daha ortada bir şey yok.
Oyuncunun analizini yapamıyorsun şu an.
Geçmişteki tabii çünkü Rize öyle bir oyun oynadı ki ya dedi ki bana bugün minimum 5 at bir işi bitirelim dedi.
Ya öyle oyun oynadı.
Doğru söylüyor hocam.
O zaman İlhan Palut da
Çok doğru söylüyor hocam.
Ya
bugün çıkıp istifasını vermeli Oktay.
oğlum benim kalemim burada. Senin kalemin orada var.
Vermez o.
Aa, evet.
Ondan sonra
Vermez o.
Abi 4-4-2 nasıl oynamalı? Oktay abi.
Oktay kalem kavgası.
Oktay abi 4-4-2 nasıl oynamalı?
Samet var mı 4-4-2 şeklinde?
4-4-2'de en iyi kadro, en iyi kadro. Davidson'u bir kere her şekilde hazırsa oynayacaktır Banko. Yanına sol ayağı etkili olduğu için Nelson değil Abdülkerim'e ısrar ederim.
Yani Abdülkerim Davinson.
Abdülkerim eski formuna yavaş yavaş gelecektir. Gelir. Tamam mı?
Evet abi.
Şimdi kenarda 10 milyon euroya yakın bonservise para verdim. Bu yerleri ne zaman göreceğiz abi biz?
Bilmiyorum abi.
Ne zaman göreceğiz şimdi? Ben ne zaman göreceğiz?
Herhalde 10. haftadan sonra hazır değil henüz. Yani.
Şimdi hazır olmayan bir oyuncuyu bu kadar yani Kaan oynayacak kadar mı ya?
Geçen sene ama sağ beki o götürdü ya abi.
Abi götürdü de şimdi niye aldık o zaman?
Belki öyle.
Şu anda alınmasa daha iyiydi. Hiç olmazsa bilirdik.
Bilirdin Kaan oynardı. Doğru söylüyorsun.
Yani gitmeyen Dubai'de kalırdı burada.
Doğru.
Evet.
Biterdi yani, bu kadar daha etkiliydi. O oyuncu daha da performans verdi.
Kesinlikle abi.
Önde geleceksin. Önde ben Kerem Demirbaycıyım ben.
Katılıyorum.
Ben Kerem Demirbaycıyım.
İşte hocam bu kadar kaliteli oyuncu olduğu zaman sıkıntı yaratıyor.
Ben Kerem Demirbay'la Torreira'yı vazgeçmem. Sara'yı yedeklerim.
Oynatırım.
Vallahi çok kaliteli.
Hocam o zaman niye alıyorsun Sara'yı?
Ama Gabriel
Alternatif al işte.
Evet, bravo. Aynı yere geliyorum. Sara da Galatasaray'ın aradığı kan değil. Yeler'de değil. Jakob'da değil.
Peki kenarları kimi koyarsın abi?
Kenarlara koyacağım.
4-4-2 4-4-2'de.
Kenarlara koyacağım şimdi. Dediğim gibi Barış ve Ziyech olmaz abi.
Bir Barış Ziyech mi olur?
Ziyech, bak Ziyech denen adam, tamam mı?
Salah'ı.
Bence dediğim gibi çok
istikrarsız.
Salah'ı devam eder oradan.
profesyonelce iş yapmıyor ya.
Ve mutsuz.
Müthiş bir oyuncu. Yüzünden de ifade ediliyor. Yani Galatasaray'da neye geldim ben buraya?
Mutsuz abi.
Niçin buradayım gibi duruyor yani. Bugün bak Macar oyuncu Szalai Avrupa Şampiyonası'nda
Ya o oynayınca oynuyor da oynarsa Salah'ı.
Çok iyiydi.
çok çok iyiydi. Ve bu oyuncu gelir, tamam mı? Kenarda olan açıklıklar, çünkü Mertens çok özel bir oyuncu. Bugün de bunu gösterdi. Orayı muhakkak Torreira, Kerem, Sara üçlüsünden ikisi oynayacaktır. Birini yedekleyecektir. Ha, bu ben olsam, bu benim görüşüm. Bu benim görüşüm. Kerem'le Torreira varken oraya Sara gibi bir oyuncu almazdım. Kenara çok etkili oyuncu bu Salah'ı daha önce alırdım. Sara'yı da başka yerde daha etkili, daha yüksek para verip, neresiydi orası? Kenarlar. Kenarlara öyle bir oyuncu getirdim ki yani ne biri konuşacak ne biri başka bir laf çıkartacak bir oyuncuyu getirdim. Bugün tekrar söylüyorum. Ben bugün Jakob'tan bir şey anlamadım.
Peki abi o zaman bir kenarda Salah, bir kenarda Barış, ileride de Osimhen ve Icardi.
Şimdi
Baklava oynar mı bu takım? Yani 4.
4-4-2 oynarsa bu sefer ne olacak? Sen Mertens'ten vazgeçeceksin.
İşte oraya
Tabii Mertens gitti.
Şimdi Mertens'ten vazgeçmek demek oyunun kilidini
gelecektim.
Ve köprüsünü atman demek abi.
kitlemek, kapatmak demek.
Bağlantıyı
Yani bağlantıyı koparmak demek.
Bağlantıyı koparıyorsun.
koparıyorsun.
Ha, o zaman ne olacak? O zaman dörtlü oynarsan da şuraya geleceksin o zaman da.
Diyeceğin şey.
Baklava mı? Yani 4, 1, 2, 1, 2 gibi. Yani 4, 3, 1, 2.
Torreira Mertens oynayacaksın.
Torre peki bir dakika. 4, 4, 2'de mi Torreira Mertens oynuyor?
İntihar olur hocam.
4-4-2'de. Torreira Mertens, Icardi ikili Osimhen, kenarlarda Szalai Barış.
Merkezde çok kötü olur hocam.
<laughs> Ya işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Hocam bak şimdi bekliyorum söz alayım diye bir şey söyleyeyim.
Oyun sisteminde senin oyunu kurabileceğin oyuncu Mertens.
Tabii ki, tabii ki.
Bu sefer sen 4-4-2 oynamayacaksın demek.
Hocam net bir şey var. Katılırsınız ya da katılmazsınız bilmiyorum.
Buyur Can abi.
Galatasaray'ın kadrosundan ya Icardi'den feragat edecek ya da Mertens'ten.
Yok abi.
Görürsünüz.
Şimdi
Neden?
Abi bir şekilde yani ben
İkisini birden oynatma ihtimali yok bu kadroda.
şu anda Icardi olmadığı için Icardi ile konu 4-4-2 oynamaz.
o konuda rahat.
Hocam Galatasaray'ın geleceği refahı için başına gelebileceklerden bahsediyorum ben.
Bak tekrar söylüyorum. Şu an daha bir 5 maç 5 maç Galatasaray çift forvet oynamaz.
Hı hı. Yok. Sıkıntı yaşamayacak işte. O noktada önemli olan onu çözmek hocam işte.
5 maç 5 maç oynamaz. Icardi geldiğinde de çok formda gelirse bu sefer yine söylüyorum, Mertens gibi bir kilit oyuncu senin. Bana söyleyin abi, Mertens'i al, servis yapacak, kilidi açacak bir tane oyuncu söyleyin Galatasaray'da.
Peki hocam.
Bir tane oyuncu söyleyin diyorum Mertens.
Sara'yı o bölgeye düşünüyorlar abi.
İkisinden biri kadroyu yapıyorsun hocam.
Abi ben Sara'da Mertens özelliği göremedim.
Oktay hocam.
Çok.
Ben de görmüyorum ama
Oktay hocam.
Yani
gören çok var. Hatta şu soruyu soruyorlar Can abi. Alex mi Sara mı?
<laughs> ya
Hangi desi olsa.
Ya Allah aşkına.
Ha.
Ya git Alex ancak şarkıcı Alex vardı.
Alex de Souza.
Öyle diyorlar.
Hocam sana bir sorum var.
Alex virtüözdü ya.
Erken, erken.
Şimdi
Erken.
Alex virtüözdü.
kadro planlamasını yapmak zorundasın ilk 11'i. Kafanda şekillendirmek zorunda mısın?
Tabii. Ya biz de bunu
Birinden birini keseceksin.
Şimdi şunu söylüyorum dışarıdaki adam olarak.
dışarıdaki adam olarak yapıyoruz yani. Ama tekrar söylüyorum.
İki oyuncum var.
Bu oyuncu
Mertens, Icardi, hangisinden feragat edeceksin?
iki oyuncuya işte onu form durumuna göre karar verirsin.
Bir tanesi olmayacak oyunda.
Can şimdi
Mertens hocam. Mertens'i oyunda tutarım.
form durumuna göre verirsin. Oynayacağın maçın analizine göre bunu karar verirsin.
Hocam genel olarak şu an baktığında Mertens form grafiği düşmüyor.
Bunu genel olarak elinde Mertens'in düşmüyor işte.
Bir standart oturtmuş.
Mertens'ten verirsin. Şu an öyle, onu söylüyorum ben de.
Mertens oynatırsın. Icardi alırsın kıza.
Mertens oynatırım. Evet. Şu anda ama Mertens olmadığı için bu konular, pardon Icardi olmadığı için bu konular rafa kaldırılmış.
Hı hı. Icardi olmadığı için.
Rafa Silva şu anda oyunda.
Ama hocam şu
Aynen.
an böyle bir durum varken de bunun planlamasını yani kaos yönetimini şimdiden hazırlaması lazım kafasında.
Kadro mühendisliği ileride Icardi sorun çıkartırsa senin geçen hafta dediğin
Çünkü sıkıntı yaratacak Galatasaray'a çok.
Aynen.
konuya o zaman katılırım.
Osimhen'i dedim yani. Osimhen'in gelmesi Galatasaray'ın dengeleri bozacak dedim sen yokken.
O zaman dediğin çıkabilir ama Icardi oynamamayı sorun ederse
Sence etmez mi hocam?
öyle bir durumu var.
Ya bir şekilde idare eder, idare ederler.
Öyle bir durumu var.
Ya şimdi Fenerbahçe tarihinin en iyi kadrosu asla diyemeyiz. Benim fikrim bu.
Yönetim, başkan bunu söyleyebilir. Ama baktığında iyi iş yapabilecek bir kadro. O nedir? Bak mesela Galatasaray'a üçlüye dönerse sıkıntı yaşayabilir diyoruz değil mi?
Evet, sen diyorsun.
Ama Fenerbahçe üçlüye dönerse 3-4-3 var olabilir.
Dönme ihtimali de var galiba.
Niye olmasın? Böyle bir şey olsa Fenerbahçe'nin kadrosu bunu kaldırabilecek bir kadro. Hani nedir?
Ama Ali Koç biz üçlü oynatmak istemiyoruz diyordu daha önce.
Ben şu an bir futbol adamı olarak kendi yorumumu yapıyorum. Benim bildiğim bir şey yok. Ama oynarsa hani şimdi Dzeko var, El Nesri var, Icardi, Osimhen gibi yapıyoruz ya.
Ya ben merak ediyorum. Oynarsa diye. Evet.
Fenerbahçe'yle oynamak isterse Dzeko'nun performansı devam ediyor.
Tabii.
El Nesri nereye kadar yedek kalacak?
Doğru.
İlla bir şekilde atacak adamı. Yanlış mı konuşuyorum?
Tabii ki.
Ha ama Fenerbahçe bunu oynayabilir.
Tabii ki abi.
Şimdi Fenerbahçe'nin orta saha kalitesi çok yükseldi. Burada yazık olan İsmail'e, garibime. Oktay abinin de dediği gibi Piyango İsmail'e vuracak. Ha ne olur? Üçlüye dönüp belki Amrabat'ı üçlünün içerisinde oynatırsa ama döneceğini sanmıyorum. Şimdi Tadic solda oynamıyor. Tadic'i bir kere bu tarafa alalım.
Sağ önde oynuyor. Onu alın hakikaten. Sağda oynuyor artık.
Tadic sağ önde.
Evet, o yanlış.
Oğuz Aydın solda oynuyor.
Yok normalde sağ oynuyor.
Sağda oynuyor da onu solda değerlendiriyor.
Solda da değerlendirebilir.
Bana göre solda düşünüyor onu. Sol alternatifi. Çünkü sağda daha çok alternatif var.
Tabii Cengiz var.
Cengiz'le bak İrfan Can Cengiz. İkinci alternatif şu an orada. İrfan Can.
Cengiz Hull City'ye gitmedi mi Cengiz Ünder?
Gitmedi abi.
Gitmedi mi?
Gitmedi, duruyor.
Sanki gidiyordu.
Emre Mor Eyüp'e gitti galiba.
Emre Mor gitti. Ryan Kent duruyor. Kostić alındı. Ben inanamıyorum ya. Fenerbahçe'de yani bir kanatçı açsa olur yani, yeridir abi. İki tane kanat bölgesine 3
Ya.
Ya sizin
6 oyuncu var.
Kanat eksikliği var diye Kostiç'i alır.
takamadığınız kanatları biz taktık. Ne yapalım?
Yani inanamıyorum ben ya.
Ya şimdi baktığında Maximin oradan değişmez.
Abi Cengiz'i nereye koyacaksın?
Ha Kostić dediğinde
Kostic'i nereye koyacaksın abi?
mecburen bu kadroya baktığın zaman sol bek gözüküyor.
Ama abi adam sol bek değil. Sol kanat bek.
Sol bek oynadı bu adam. Ha nedir? Buradaki handikap ne olur? Kostić sol bek oynayabilir mi? Oynayabilir. Ama esas yeri mi? Değil.
Değil.
Maximin'le birlikte Kostic'in solda olması hücumcu bir sol bek. Tamam Ferdi de hücumcuydu ama
Abi adam sol kanat bek oynamış ama hayatında sol bek oynamamış. Dörtlünün solunda hiç oynamamış.
tamam bunu oynayabilir. Bak Bişer.
241 maç orta saha sol oynamış. Yani sol kanat bek gibi abi. 189 maç
Bak çok büyük handikap yaşar Fenerbahçe diyorum sana.
sol öne oynamış.
Sol bek oynarsa.
Onu diyorum abi ben de.
Şimdi Maximin var bir de önünde.
Santrafor'da oynamış. Adam orta saha sağ oynamış. Bak merkez orta saha çıkmış iki maça. <laughs> Ama abi şey çıkmamış ya. Sol beki yok adamın.
Tamam bak ben anlıyorum.
Çok
Şu an şimdi mantıklı baktığın zaman Maximin var, Kostić var.
eskiler var.
Sen burada bu adamı nerede oynatırsın? Sana soruyorum Bışar.
Ben abi bu adamı almazdım.
<laughs>
Aldın şimdi. Senin kadronda.
Abi niye alayım ya? Ya ben Maximin'in yerine oynatırım.
Maximin'i yedin.
Abi Maximin zaten kendi kendini yiyor sahanın içinde. Bir şey yaptığı yok ki.
Ama biraz zaman ver.
Abi biraz zaman verdim mi kaçırıcı olacak mı?
Galatasaray maçı.
İnşallah abi yani diyeyim yani. Ama ben hani
Galatasaray maçına kadar bütün takımlar için söylüyorum. Yani şimdi tesadüf 6. hafta Galatasaray maçına geldiği için 6.
Tabii.
haftadan sonra Maximin de bir şey yapmazsa çek abi kenara, koy Kostic'i o zaman.
tamam işte ben onu bak şunu sana söylüyorum abi. Sen eğer Kostic'i sol beki alacaksan hayal kırıklığı yaşarsın.
Bak Kostic'i sol beki aldılar mı almadılar mı bilmiyorum.
Ve senin şu anda sol beki aldığın Levent Mercan var. Oynatmıyorsun. 2,5 milyon euro çöpe gitti. Tamam mı? Oğuz Aydın'ı aldın 6 milyon euroya. Çöpe gitmiş görünüyor. Ki keşke Okan Hoca sezon başı dedi ki bizde kanat
Evet.
Ya zaten transferlerdeki en büyük iki hata hoca gelmeden önce yapılan bu iki transfer.
çok almadık. Keşke alsaymış.
Doğru.
Oyuncu kalitesiyle alakalı bir şey diyemem ama bir hoca gelmeden önce siz alıyorsunuz. Hoca bu oyuncuları istemeyebilir. Oyun sistemine uymaz. Uysa bile sen beğenirsin, oyuncu ben beğenmeyebilirim.
Ben abi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Oosterwolde sakatlandı ya da kart gördü. Sen Kostic'i sol bek oynatırsan arkadaşlar Kostic sol bek değil. Sol kanat bek.
Doğru.
Orada da üçlü oynadığın zaman Oktay abi bilir. Can abi sen de oynamışsındır muhakkak.
Oynadık.
Sol stoper var arkanda bir kere yani. Bazen hücumda oluyorsun, bazen savunmada oluyorsun ama ya yanlış mı Oktay abi bilmiyorum.
Bak dörtlü savunmada alışmış bir stoper.
Ben mi bir yanlış biliyorum yani.
Yok yok doğru söylüyorsun. Bu arada başka bir şey söyleyeceğim.
Sol kanat bekle sol bek başka bir şey yani.
Bak tamam başka bir şey söyleyeceğim. Savunma oynadığım için merkezle devamlı tandem oynuyoruz değil mi? Üçlüye döndüğümüzde bocalıyorsun. Alışkın değilsen üçlüye. Acayip zorlattırıyor seni.
Zorlanırsın değil mi?
O zaman ne oluyor? Orta sahanın solundaki adam da problem yaşamaya başlıyor.
Tamam
Problem başlıyor.
Ben bocalayınca.
onu Maximin oynayamaz ama Kostic oynayabilir onu.
Kostić onu oynar. O zaman sistemin değişmesi gerekiyor.
Sistemi değişti. Ben de onu diyorum sana. Sen bak Kostic'i Galatasaray alsaydı ya da Zalewski'yi derdin ki ya evet bu adam Galatasaray 3'lü oynamayı planlıyor zaten.
Hı hı. O zaman üçlü oynayabilirdin.
Hermoso'yu almayı istemesi de ondan. <laughs> Abdülkerim'i yiyip Hermoso'yu alacaktı hoca. Yiyip demeyelim ama kesip diyelim. Şimdi abi senin elinde Levent Mercan var, oynatmayacağın kesin. Oosterwolde'yi de sen Oosterwolde'den üst seviye performansı sol stoperde alıyorsun. Bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum?
Bana göre sol stoper oynayacak Kostic'i de ben sol kanatta değerlendireceğini, yani Maximin'le birlikte oynatacağını düşünüyorum.
Doğru. O büyük hayal kırıklığı. Ferdi'yi satıp orada Kostic'i sol bek.
Yani şu çerçeveye baktığımızda görünen o.
Bak.
Fenerbahçe takımı üçlü savunma falan oynayamaz.
Öyle yapacak ama abi.
Doğru.
Biraz önce yorumumu yaptım. Türkiye'de üçlü savunmayı oynayacak bir tane şu anda takım var. O da Galatasaray.
Galatasaray.
O da değil.
O bile tam değil, yarım
En
O bile tam değil.
yamalak.
yakını o diyor hocam da.
Yarım yapacak. Bravo. Yok.
Değil. O bile değil.
Okan Hoca da bunun farkında abi.
O da optimum Oktay.
Oynatırsa yanlış yapar. Bak söylüyorum. Fenerbahçe üçlü savunma oynarsa darmadağın olur.
Vallahi abi bir
Darmadağın olur.
Çok, çok gol yer, çok gol yer.
Çok açık verir. Ya dörtlüde veriyorlar. Üçlüde mi vermeyecekler?
Tabii tabii katılıyorum sana.
de bir şey söyleyeceğim. Oosterwolde'yi sol.
Tamam, üçlü savunma yaptın. Djiku, Çağlar, Becao oynattın.
Yo, Oosterwolde'yi oynatacak işte abi.
Ya hadi Oosterwolde oynattın.
Oosterwolde oyuncu.
Tamam diyelim. İki kenarda kim oynatacaksın?
Sol önde Kostić oynatacak.
Kostić Osayi.
Kostić, Osayi.
Sağ önde de Osayi.
İkisinin de savunması zayıf.
Hocam Osayi'nin niye? Kostic'in tamam.
Nerede iyi ya?
Osayi'nin niye savunması?
Osayi'nin arkasına kaçıran adamlar ya dörtlüde kaçırıyordu Osayi bak.
Hücumu da iyi ama hocam geliyor, yapma.
Dörtlüde arkasına geçen sene hatırlayın bir sürü maç arkasına kaçırdığı toplar. Çünkü şey gibi gidiyor geliyor, yoruluyor.
Çok gidiyor.
O bölgede beşli oynayacak yani üçlü savunmada oynadığı zaman arkasında ve önünde kimse olmayacak. Ne yapacak ikisi? Kostić de o tip oyuncu değil. Kostić zaten sol bek mi? Değil. Sol ön.
Değil işte. Sol ön.
Normalde Osayi de sağ bek değil.
Tabii.
O da sağ açık olarak geldi.
Sağ açık yaptı. Üçlü savunmada bana oyun kurabilecek bir tane oyuncu söyle.
İşte orada Amrabat'ı acaba üçlüye çeker mi diye düşünüyorum.
Amrabat onun için mi aldı diyorsun yani?
Hocam iyi oyuncu merkezi de
6 numara
Ben olsam öyle yaparım eğer üçlü oynayacaksam.
6 numara
Amrabat'ı çekerim merkeze.
Amrabat'ı çekerim. Ama Mourinho üçlüde gidip Amrabat'ı denemez. Biraz önce işte konuştuk. İsmail oynamayacak.
3-4-3 oynatacak abi ama.
İrfan Can forma yüzü görebilir mi Kostić geldikten sonra? Ona bakacağız.
3-4-3 oynayacak abi. Roma'da da hep 3-4-3 oynamış. Yani 3
3-4-3 oynaması 3-5-2'den daha mantıklı.
şöyle yapacak abi.
Evet.
3 stoperi saydık ya.
Ama tekrar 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 söylüyorum.
2 kanat, 3 tane de şey. Yani işte Dzeko, Maximin ve şey gibi abi.
Üçlü savunma
Tadic.
Tadic.
oynamak için merkezdeki oynatacağın o üçlü oyun kurabilen, ayağı top tekniği iyi olan, uzun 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 topları iyi atan ve hamlesini de çok sert yapabilen oyuncular grubudur yani.
Uygun olabilir. Uygun olmalı. Ortada Amrabat Fred.
Bu kadar basit.
Abi bunları Mourinho bunları düşünmüyor.
Yani örnek mi ver?
Mourinho geldi hakemle uğraşayım. Abi yanlış.
Örnek
Bravo abi.
Yanlış.
vereceksek Manchester City'yi alıp izleyin.
Fenerbahçe böyle tenkit edildi işte. Evet güzel.
Ondan sonra alın Barcelona'yı izleyin. Alın bu tarafta Liverpool'u izleyin.
Eren.
Örnek bunlar.
Aynen.
Vallahi abi.
Premier Ligi Türkiye'de Türkiye Championship'ten daha kötü bir lig. Bunun ama Championship'ten daha kötü.
Championship şu
Şu pozisyona bir bakar
Championship
anda
mısın?
6.
tabii canım 5'liden sonra 6'ya girer ya.
lig. 6.
<laughs>
lig.